Herkese merhabalar. Şu an Geyikli'de Odunluk İskelesi'ne çok yakın bir bölgede kuş seslerinin içerisinde mükemmel bir villadayız. Çok güzel geniş bir bahçe kullanımı var. Şimdi size orayı tanıtacağım. Villamız bu şekilde. İkiz villa. Sağ taraf bizim. Bu şekilde zeytin ağaçları ve orman içerisinde bir yer. Gerçekten çok keyifli. Şimdi size bahçeden başlıyorum gezdirmeye. Burası yan bahçe. Ekim dikim yapmaya çok müsait. Daha doğrusu ön bahçemiz, yani giriş bahçemiz. Burada da yan bahçemiz var. Bu şekilde. Binanın ön tarafına geçtiğimizde bizi büyük bir bahçe alanı karşılıyor. Burada yan taraftaki mülk sahibiyle çok iyi anlaşıldığı için bahçeleri ayırmamışlar. İstenirse ayrılabilir. Çok güzel bir de kamelyamız var. Güllerle çevrili. İçerisinde pervanesi ve ışıklandırması da mevcut. Buradan şöyle şu şekilde evi de göstereyim. Şimdi kamelyaya geçelim. Sahibimiz bu şekilde çok güzel, şirin bir kamelya yapmış. Hem sineklerden korunuyor hem de mükemmel bir görüntü olmuş. Burası evimizin giriş kısmı. Kapatılmış. Aslında açıkmış ama çok güzel bir alan oluşturulmuş, keyifli. Burada da salon ve televizyonun bulunduğu, döküm sobamızın bulunduğu bir alan var. Bu şekilde. Şimdi mutfağımıza geçelim. Evimizde açık bir mutfak bulunuyor bu şekilde. Köşe gelmiş. Penceremiz var. Ön bahçeye bakan verandaya bakıyor. Burada da küçük bir tuvaletimiz var. Orayı da göstereceğim. Bu şekilde de burada bir tuvaletimiz var. Burada evimizin ön verandası var. Çok güzel, keyifli bir alan. Koltuk vesaire, masa hepsi sığmış. Buradan bahçeye de çıkışımız var. Bu şekilde. Şu an bodrum kattayım. Burası bir hobi odası, sinema odası, spor salonu olarak kullanılabilir. Şu an birinci kattaki misafir yatak odasındayım. Geniş, rahat bir yatak odası. Çift kişi, hatta bir de çocuğunu çok rahat konaklayabilir. Misafirlerimiz için güzel bir alan. Aynı katta, birinci katta bir de tek kişilik bir odamız var. Burasının bir de mini bir balkonu var bu şekilde. Ön tarafa bakıyor. Bahçeyi seyredebilirsiniz. Birinci katta bir de ortak banyo tuvaletimiz var bu şekilde. Şimdi en üst kata geçiyoruz. Asıl can alıcı odalarımızın bulunduğu yer. Ebeveyn katı. Burası ebeveyn katı olarak isimlendirilebilir. Çok güzel bir yatak odamız var.
Güzel yeşil bir manzara ve ileride videoda az da gözükse bir Bozcaada ve deniz manzaramız var. Aynı şekilde yatak odasının içerisinden geçilen, istenirse tabi ayrılabilir bir koridorla. Burada bir yatak odamız daha mevcut. Bir de çatı katındaki, yani en üst kattaki banyo tuvaletimiz, ebeveyn banyo tuvaleti. Yani çok güzel ve keyifli bir villa. Geyikli'de ikamet etmek isteyenler için, burada yaz tatillerini geçirmek isteyenler için bulunmaz bir fırsat diyebilirim. Beni dinlediğiniz için ve videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.